Selamlar, saygılar kıymetli dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifleriniz yerindedir. GTA 3'ün 10. bölümüyle birlikteyiz. Yeni yeni görev alacağımız insanlar türedi. Bir telefon kulübemiz var, bir Asuka var. K'da onun kumarhanede çalışan Kenji isimli kardeşi. Bu arada Japonlara sardık. Şimdi şu telefon kulübesi göreviyle bir ilkten bir başlayalım. Evet, bakalım ne istiyor. Lüks kapışması. Ben King Courtney. Benim Yardı çetesinin bir sürücüye ihtiyacı var ve senin de namın almış yürümüş. Stadyumun karşısındaki atık alanına arabayla git ve diğer adayları bekle. Stanton'un her yerinde kontrol noktalarını gözleyen adamlarım var. En ilk kontrol noktasına geçen büyük alır, sonra sırayla diğerlerine git. Diğer sürücülerin daha fazla kontrol noktasını geçersen senin için bazı işlerim olabilir. Yarış. Arabam da müsait ha. Evet dostlar, hazır mısınız? Ulan burada yarış mı olur lan? Oğlum yarışa mı geldik? Mevzuya mı geldik? Araçlar bir değişik. 3, 2. Of, ben çok kötü durmuşum ya. Neyse, toparladık 2 dakikada. 15'te 1. 15'te 2. Biraz işte kestirmeleri falan bilmek lazım. Hayır. Hayır, önüme bak. Map'e bakarken vurdum. 15'te 3. Ulan bu ne sikim bir şey çıktı. Anam. Bunu başkası alacak sanırım. En çok şeyi alan kazanacak, anladım. Şimdi anladım. Bu tam yarış gibi değil. Of. Ulan nereden daldık buraya? Ulan biri üçledi. Şerefsiz. Geride mi? Geride sanki. Çabuk. Ananı satayım. Şuradan geçiş var mı? Var. Hayır.
Hayır, ben aldım. Güzel. Çabuk. Siktir. Dön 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 dön. Oğlum bu çok fenaymış lan. Çok orijinal geldi bana. Hoşuma gitti. 15'te 6. Ama yenilmek istemiyorum ya. Bir daha yapmayalım bunu. Lan yarış gibi olsa ben haklardım bunları da. Farklı bir konseptmiş bu. Hayır, aşağı yolda. Hadi reis. Hayır. Çok iyisin. Çok iyisin be. Ulan gene mi üst kata çıkacağız? Yapma be. Onu aldılar zaten hemen. Biraz uzağa koyun da belki farkı açıp alırım. İki araba burada, biri daha da yakında. Bakalım kim alacak. Tam bir kedi fare oyunu lan. Reis Allah aşkına düz dur ya. <laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Aldı herif. Geride ben daha yakınım sanki. Çabuk çabuk. Amına koyayım, araba yanacak şimdi. Uf, çok stres yaptım. Ama bir tanesi yardırıyor ya. O benden hızlı gidiyor sanki. Hayır, bu benim. Bu bende bu. Ve bu son galiba başladığımız yerdeki. Of. Of. Çok iyiydi ya bu. Çok orijinaldi abi. Vallahi bayıldım. Aferin lan. Çok güzel görevdi lan. İki ayağın bir pabuca şey yaptı. Dolaştı. Hemen kaydedip K ve A'dan görevler alıyorum. Telefon görevlerini bu bölümlük bitirdik. Çok iyiydi ya. Stresliydi ama güzeldi.
Şimdi hangisi daha yakındaysa ilk de ona gideyim ama A alt kat, alt taraflarda kalıyor. O yüzden önce K'ya gitsem daha iyi olur sanki. Bir şey gördüm gibi geldi de. Hayal gördük. Evet. Kambu'nun firarı. Otur lan. Eşşoğlu eşek. Ne dikilin öyle?
My sister speaks highly.
Kız kardeşim senden övgüyle bahsediyor. Gerçi bir gaijinin hayal kırıklığından başka bir şey verebileceğine henüz ikna olmuş değilim.
Perhaps you could help deal with that caused me a disadvantage.
Belki de bana zarar veren bir meseleyi halletmemde bana yardımcı olabilirsin.
Of course,
Elbette başarısızlığın kendi utancı var.
a Yakuza
Yakuza Kambusu mahkemeye götürmek üzere nezarette tutuluyor.
He's a valued member of the family.
O ailenin değerli bir üyesi.
Bring him under custody and take him to the dojo at
Onu nezaretten kaçır ve Bedford noktasındaki dojo'ya götür. Ne biçim bir görev lan bu? Dojo mojo. Ohayo gozaimasu. Bir polis arabası çal. Ayda. Takacağız peşimize gene. Anlam. Tam da yani başka bir şey istesem olacakmış. Bak şimdi polis arabasını çalıp hemen şeye gideyim. Şu yukarıda bir anam. Lan alamıyoruz ya. Nasıl alıyoruz lan polis arabasını? Dur. Hocam ben kötü bir değilim. Yanlış anlaştınız. Bırakın peşimi hadi. Şimdi polis arabası nasıl çalabiliyoruz ya? Başıboş bir polis arabası bulsam daha iyi olacak. İş üstündekiler öttürüyor bizi. Şunun alarmı bitsin. Polis merkezi gibi bir yer bulmam lazım ki araca konayım. Şuradan çıkınca ne oluyor? Bir bakayım ya. Paket var mı? Kardeşinize. Hiç mi bir şey olmaz ya? Oha. Paket yok ama helikopter var diyecektim. Paket de var kenarda gördüm. 16 mı? Evet.
Vallahi şimdi şehirde gezip boş polis aracı arayacağım. Kasino. Umarım bulurum. Oyunda <clears throat> bilerek sanırım daha fazla polis arabası atıyor sanki. Aha. Aha polis merkezi. Aha buldum. Oh be, çok sürmedi. Arabayı bombayla donat. Bekle beni 8 Ball. 8 Ball ta karşı tarafta değil mi lan bu arada? Ta o tarafa mı gideceğiz? Yuh. Mecbur. Radyo da yok bunda. Çok sıkıcı. Ah! Dur. Burada varmış o be. Buraya da açmış o. <laughs> Tezgah buraya da açmış o. Tamam. Güzel. Vallahi dedim gideceğiz galiba ta Portland'a. Sevindim lan. Aha. Bura mı? Değil. Değil değil. Bura değil. Şu arada sanırım. Evet. Çok ara yerlere geldik. Buralarda da paket maket bulabiliriz ha. Paint spray de varmış burada. Hadi bakalım. Bu görevin sonunda aşağı yukarı bir 4-5 yıldız olacağız gibi. Paint Spray'in yerini öğrendim ama bakalım mı yani? O hengamede ben orayı buldurabilecek miyim? Bari haritada böyle işaret koymayı olsaydı ya. Tek oraya geri dönebileyim diye. Biraz ortalık karışacak. Bunu hissettim yani. <laughs> Buradan mı giriliyor lan? Laps diye daldık ama. Hop. Tamam tamam alacağım. Dur. Lan nerelere iniyoruz ya? İniyoruz mu çıkıyoruz mu? Hah, doğru yere geldik, iyi mi? Bomba yerleştirildi şimdi. Lan kaç! Şerefini Yakuza Kangus'la birlikte geride bıraktın. Onu korumalısın. Ne şerefi be? Kardeş gel! Gel kardeş gel gel gel. Gel çabuk gidiyoruz buradan gel. Gel sikecekler bizi gel. Şerefimi bırakmışım. Şurada bir tane polis şeyi var. En azından 2 yıldıza düşüreceğiz. Sen nereden geldi şimdi? Şimdi benim bulmam gereken Pay and Spray bulmak hocam. Hatırlıyor musun derseniz... Ah! Haritada gösteriyor dur. İşte bu. İşte bu ya. 2 yıldızla bunu yaparız canım ya. Arabaya bir hasar vermedikten sonra. Olur o. Hatta geldik bile neredeyse. Olacak olacak. Aslan, kaplan. Keyfim yerine geldi. Tabi araba biraz duman almıyor değil. Oh ben asla öyle bir araca dokunmam. Ne? Ne diyorsun ya? Nasıl dokunmazsın ya? Ne yapacağız o zaman? Dokun lan, parası neyse vereceğim. Lan bu ne demek ya? Polis aracına dokunmam mı diyor bu yani? Buraya arkama gelmedi inşallah. Ay araba da tütüyor. Öleceğiz amına koyayım. Ne yapayım? İnip başka bir araba mı baksam? Şurada garajdakine mi atlasak? Dur be dayı. Bir dur be. Germe beni be. Of.
Şimdi strateji yürütmemiz gerekiyor. Tamam mı? Stratejim de şu arabaya kendimi atmak olacak. Bagajdaki, garajdaki. Aman koyayım deli polisleri. Hemen buna binin, gel. Gel adaş. Gel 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 Yakuza. Ama bu patlayacak. Hani belki buna bir işlem yaparsın ya kardeş. Allah aşkına polis aracıyla derdim var, anladım da. Ay Allah, şunu bir çıkartalım önce, dur. Adaş bak şimdi ben buna bineceğim ama sen binme. Cık, ya. Çok hassaslaştı bu, bir de her an patlayabilir. Üf, yeni araç geldi bile maşallah. Hadi bunu değiştir bari hadi. Oh. Yeni motor ve boya, polisler seni tanımayacak. Şimdi onu Yakuza Dojo'suna götür. Üf, dostlar ne diyorsunuz çektiğimiz <laughs> şeylere? Polis aracına kabul etmedi ama bunu hemen yaptı ve artık tanımıyoruz. Çok iyi ya. Şunu da görmedim sanmayın. Çok iyi lan, 19 yaptık. Hadi bin. Bin artık. Görevi verelim. Biz de rahata çıkalım. Yavaş. Yavaş. Öküz. Öküz. Öyle dönüş mü olur ya öyle? Arabada mühim bir adam taşıyorum ya. Dojo burasıymış. Yaku Dojo. Abi niye içeri giremiyorsun? Adam 50 kere duvara tosladı. Bir pakette burada bulduk. Evet, 20. Acaba ne geliyor evin yanına? Bakıyoruz. Uzi. Uzi güvenli eve teslim edildi. Çok güzel. Şu an son bir görev yapacağız. Önce kaydedeyim. Ardından Asuke miydi? Asuka mıydı? Kıza gidiyorum.
Abi benim bu arada ev logosu nerede? Ha, şeyin orada, telefonun altında kalmış. Bir saniye. <clears throat> Evet. İkinci görevde yaptık. Peşimizde polisler olunca biraz gergin geçebiliyor ancak onu da hakkını verdik. Ha, aynı yere geldik be. Ha dur, kadının yeri hatırladım be. Şuradan kendimizi aşağı atacağız işte. Çok iyi ya. Evet, üçüncü bölümle devam ediyoruz. Üçüncü görevle. Paparazzi tasfiye ediliyor.
A reporter has been nosing around.
Bir muhabir ortalıkta dolaşıyor.
Maria and I have taken a little holiday together until you can get rid of this perverted voyeur.
Sen bu sapık röntgenciden kurtulana kadar Maria ve ben birlikte ufak bir tatile çıktık.
He's probably out in the bay as you read it.
Sen bunu okurken koyda dolaşıyordur muhtemelen.
Steal a police boat and sink his career.
Bir polis botu çal ve onun kariyerini batır. Bulduk agayı. Şey yapayım. Dur, benim dürbünlü tüfeğim var. İlla şart mı bota binmem? Al öldüreyim agayı. Diyeceğim de gözükmüyor gerçi. İlla botu patlatmam gerekiyor sanırım.
Gidiyor lan herif. Ay, ay ananı avradını ya. Neyse ki hemen görevin yanındayız. Bir daha alıyoruz. Sıkıntı yok. Denemiş olduk. Yani biz de bot alıp peşine takılacağız gibi görünüyor. O bot karşıdaki botu istiyor illaki. Dur. Lan oraya nereden gideceğiz lan? Lan şuradan birini alsam olmaz mı? Şu yatı alsam. İlla mı o mu olacak? Şimdi kafamı karıştırıyorlar benim. Ben bununla yapmak istiyorum usta. Ama bununla ateş etmiyor sanırım bu. Aa. Okey. Aman suya düşmeyelim hocam. Mecburen. Ulan oraya nereden bağlanacağız? Kafayı yedirtecekler bana. Ha şuradan ya. Şükür. Nerede o aganın bot gözükmüyor bile. Şu muydu o? Ne? Hadi oradan be. Siktir oradan be. Üf. Dostlar kusura bakmayın ya. Bereket görev yeri dibimde. Tamam bineceğim o bota. Söz. Bir saniye.
Telefonu bir şarja taktım da. Aa bak burada şey varmış, paket. Ben bunu görmemiştim. Kaç oldu? 21 maşallah. Akıyor. Tamam. Ateş edebiliyoruz. Aga nerede? Oo, Aga da yola çıktı. Pezevenk seni. Akıllı piç. Ama peki vuramıyoruz sanki. Yok mu şunun nitrosu mitrosu? Portland sularına geldik. Çok da hızlı gidiyor bu be. Aa, şerefsize bak. Lan hiç vuramıyorum. Hadi reis sık. Sık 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 kahpeye. Sık, yarısı oldu. Hadi bir bu kadar daha. Hadi az kaldı az. Hadi lan bir şey kalmadı. Ah gitti. Evet. Bunu da yaptık. Yaptık vallahi. Şimdi kendimizi bir karaya atalım da. Sudan inmelerde de korkuyorum çünkü karakter yüzemiyor biliyorsunuz. İnerken dikkat etmek lazım. Şuradan botla kendimi şehre atsam. Hah, çok güzel. Çok güzel oldu hocam. Saldırıya uğruyoruz. Artık save yapıp bitireceğim dostlar bu bölümü de. Aha.
Abi gerçekten herkes sıkıyor lan. Bu arada bu bayağı kurşun geçirmez araç mı diyeceğim ama yo, bayağı yamuldu 2 dakikada. Anahtar falan görünce dedim banka arabası falan mı? Evet, 3 görev devrildi. Geçmiş olsun. Evet dostlar, burada bir mola verelim. Bir sonraki bölümde görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize sevgiler, saygılar dostlar. Tekrar görüşmek dileğiyle şimdilik. Hoşça kalın.